Burada bir şoför Ahmet vardı. Ahmet Aydın. Bir Plymouth arabası vardı.
Bugün pek görünmedi, bilmem.
Nerede oturduğunu biliyor musun?
Senin Ahmet'in yerini soruyor.
Bizim orada be, sarı güzel. Kime sorsa gösterir.
Teşekkür ederim. E, uzak mı?
Şurada oraya kalkan dolmuşlar var. Caddeye inince hemen.
İstersen çıkma işe bu havada.
Çıksam iyi olur. Yağmur dindi mi iş yağar şimdi. Bu ara bir hayli boşladık.
Bir şey üzülüyorsun sen.
Yok bir şey.
Düşündüm ki İstanbul'da daha gezilecek çok yer var.
Mustafa, Niyazi ile Çavuş'u al hemen İstanbul'a gel. Evet, bu gece yola çıkın. Yarın sabah beklerim sizi. Beni nerede bulacağını biliyorsun değil mi? Ha, Fındıklı'daki handa. Tamam. Yarın sabah beklerim.
Odasında buldum.
Ramazanoğlu İstanbul'a kız almaya gitti, eli boş döndü dedirtmem kimselere ben. Şimdilik hoşça kalın. Merak edilecek bir şey yok, iki güne kalmaz buradadır.
Merak edilecek bir şey yok dediği şu aslında. Kız hakkını aradı ve aldı. Hepsi bu kadar.
Bir sürü şey söylemek istiyorum. Nasıl diyeyim? Hiçbirini yeter görmüyorum. Konuşmasını unuttum. Yoksa içim anlatacak yeterli kelimem yok. Bilemiyorum.
Konuşacak ne var? Kelimeler neyi anlatır? Şimdi burada değil miyim senin yanında?
Bir rüya değilse bu.
Rüya da olsa güzel. Hep böyle bir rüya görmek istedim. Güzel, inanılmaz. Bu rüyayı kimse bozmasın.
Kimse bozmayacak.
Çok yaşa kızım. Evine hoş geldin.
Benim evim.
Bizim evimiz.
Otursana kızım.
En iyisi ben sizi yalnız bırakayım. Siz ana kız anlaşırsınız.
Sen git oğlum, akşama erken.
Anne diyebilir miyim?
Kızım değil mi? Benim kızım. Etle helmeli buğdayı iyice karıştırırsın birbirine. Macun gibi. Olur keşke. <laughs>
Biraz sıkıştım abi, masraflarım olacak. Bir iki taksidi geri bıraksak iyi olur.
İyi olur ama senin için iyi olur. Biz ne yapalım? Bu kadar para ödedik.
Nasıl olsa ödeyeceğim, bugüne kadar hiç sektirmedim.
Öyle ama... Neyse, bildiğini yap.
Sağ ol.
Faizini alırım ha.
Sağ ol, üçüncü ay ikisini birden öderim eyvallah. Keşkek!
Hı?
Kim? Sen mi?
Annemle beraber yap.
Yo, ben tarif ettim sadece.
Hı? Seninkinin aynı.
Belki de daha lezzetli olmuştur.
Yok anacığım, aynı. İkiniz de birsiniz benim için, her şeyim. Varım, yoğum, nefes alışım.
Al onu. Hmm.
Ha, adamla konuştum. İki taksidi geri bırakmaya razı ettim.
İyi, iyi. Biraz masrafımız olacak. Kızımın hiçbir şeyi yok.
Ben bir şey istemem, sıkıntıya girmesin.
Hmm. Hmm. Olmaz kızım. Ele güne karşı Hanife Hanım'ın gelininin üstüne başına söz getirtmek istemem ya.
Hı?